Kısa çalışma ödeneğinin kapsamını genişlettik. Şartlarını kolaylaştırdık. Bu dönemde üç virgül yedi milyon çalışanımıza otuz milyar lirayı bulan tutarda kısa çalışma ödemesi yaptık. Salgının seyrine göre peyderpey uzattığımız bu uygulamayı Mart sonunda bitiriyoruz. Şartları kısa çalışma ödeneği almaya yetmeyen ve ücretsiz izne çıkarılan iki buçuk milyon çalışanımıza on milyar liraya yakın nakdi ücret desteği ödedik. İşsizlik ödeneği kapsamında bir milyon kişiye beş buçuk milyar lira ödeme gerçekleştirdik. Normalleşme desteğiyle üç virgül altı milyar liradan fazla prim mahsuplaşması imkanı sağladık. İstihdamdaki sürekliliği temin etmek amacıyla iki aylık telafi çalışma süresini dört aya çıkarttık. Salgının başından itibaren verdiğimiz teşvik ve desteklerin tutarı seksen milyarı buldu. Diğer yandan bir virgül üç milyon iş yerinin toplam kırk milyar lira prim borcunu altı ay süreyle erteledik. Covid on dokuz test, tedavi ve bakım hizmetleri için genel sağlık sigortası kapsamında karşıladığımız ödemeler ise yedi virgül sekiz milyar lirayı aştı. Salgın sosyal destek programımızla altı buçuk milyon haneye biner liradan toplamda altı buçuk milyar lira nakdi yardım ulaştırdık. Biz bize yeteriz Türkiye'm milli dayanışma kampanyamızla iki milyar lirayı aşkın yardım topladık ve bu yardımları ihtiyaç sahibi hanelere takdim ettik. Borç ertelemelerinden yeniden yapılandırmalara, kredi ve teşviklerden karşılıksız hibelere kadar pek çok farklı destek programıyla salgından olumsuz etkilenen tüm kesimlerin yanında olduk. Basit usulde vergilendirmeye tabi olanlar başta olmak üzere belirlenen esnaf ve sanatkarımıza aylık bin lira destek ödemesi yaptık. İş yeri kira olan esnaflarımıza üç ay süreyle büyük şehirlerde yedi yüz elli lira, diğer şehirlerde ise beş yüz lira destek ödemesinde bulunuyoruz. Bu kapsamda başvurusu kabul edilen yüz kırk bini aşkın esnaf ve sanatkarımıza toplam iki milyar seksen milyon lira tutan ödeme yapılmaya devam ediyor.
Miktarını bin lira olarak belirlediğimiz gelir kaybı desteğine yapılan başvuruların da dokuz yüz yetmiş beş bine yakını onaylandı. Mücbir sebep hali ilan edilen yirmi dört Mart iki bin yirmiden itibaren K D V ve prim ödemelerine altı ay süreyle erteleme imkanı sağlamıştık. Bu imkandan iki milyondan fazla mükellef yararlandı. Yine bu dönemde ticareti desteklemek için K D V oranını kimi sektörde yüzde on sekizden yüzde sekize, kimi sektörlerde de yüzde sekizden yüzde bire indirdik. Geçtiğimiz yıl dokuz yüz seksen beş bin esnaf ve sanatkarımız toplam kırk iki virgül altı milyar lira tutarında faiz destekli kredi kullandı. TESKOMB salgın nedeniyle kredi ve kefalet kooperatiflerine olan borçlarının ödemesini geciktirenlere uygun şartlarda yapılandırma imkanı sundu. Bu imkandan da otuz bin esnaf ve sanatkarımız yararlandı. Fahiş fiyat ve stokçulukla mücadele için haksız fiyat değerlendirme kurulu oluşturduk. Bu çerçevede yapılan denetimler neticesinde bugüne kadar toplam otuz iki milyon liraya yakın idari para cezası uygulandı. Destekleme ödemelerini öne çıkararak çiftçilerimize finansman desteği sağladık. Çiftçilerimize bu dönemde dokuz virgül üç milyar lira hayvancılık destekleme ödemesi, on iki virgül altı milyar lira bitkisel üretim destekleme ödemesi yaptık. Bu yıl üreticilerimize yapacağımız tarımsal destek ödemesi tutarı ise yirmi dört milyar liradır. Yüzde yetmiş beşi hibe olmak üzere toplam altı bin yüz ton tohumu tarlasını ekmek için bekleyen çiftçimize ulaştırdık. Tarım arazileri ve iki B satışlarından kaynaklanan kırk altı bin beş yüz hak sahibinin Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ait ödemelerini faiz uygulamadan ve başvuru şartı aramaksızın üç ay süreyle öteledik. Salgınla mücadele kapsamında kültür ve sanatta özel tiyatrolara otuz beş virgül sekiz milyon lira, sinema sektörüne seksen dokuz milyon lira destek aktardık.
Bazı hükümlülere Covid on dokuz izni vererek salgının cezaevlerinde yayılmasının önüne geçtik. Hükümlü ve tutukluların görüntülü sistem üzerinden duruşmalara katılımına ağırlık verdik. Tedbir almak kadar bunun uygulamasını denetlemek de önemlidir. Bunun için mülki idare teşkilatımızı seferber ettik. Sokağa çıkması kısıtlanan, tek başına yaşayan veya herhangi bir yakını olmayan altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımıza yardım için Vefa Sosyal Destek Grupları kurduk. Bu süreçte dört yüz altmış üç kilometre otoyolu, beş yüz elli bir kilometre bölünmüş yolu, uzunluğu kırk üç kilometreyi bulan üç yüz elli iki büyüklü küçüklü köprüyü, yine uzunluğu yetmiş beş buçuk kilometreyi bulan kırk beş tüneli hizmete açtık. Salgının başından bu yana yüz kırk iki ülkeden yüz bini aşkın vatandaşımızı Türkiye'ye getirerek aileleriyle buluşturduk. Tahliye uçuşlarıyla altmış yedi ülkeden beş bin beş yüzden fazla yabancının evlerine güvenle dönebilmesini sağladık. Ayrıca Türkiye üzerinden evlerine dönmek isteyen doksan bir ülkeden otuz sekiz bin insana yardımcı olduk. Milletimizin her bir ferdinin yanında olmak en başta gelen görevimizdir. Ancak asıl olan temizlik, maske ve mesafe kurallarına riayet ederek aşılamayı hızlandırarak, moralleri yüksek tutarak salgın sonrasına hazırlanmaktır. Bunun için vaka, ağır hasta ve vefat sayılarını belli bir rakamın altına düşürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde biz ülke içinde her yeri açsak, dünya ile irtibatımız kesik olacağı için bu bir anlam taşımaz. Geçtiğimiz kabine toplantımızda şehirlerimizi vaka, hastane kapasitesi ve aşılama gibi kriterlere göre sınıflandırmıştık. Yeni normalleşme tedbirlerini sizlerle paylaşırken şehirlerimizin tedbirlere uyma derecelerine göre gelecekte hangi sınıfta yer alacaklarına kendilerinin karar vereceklerini de söylemiştik. Ayrıca aşılama yaygınlaştıkça salgınla mücadelenin daha etkin hale geldiğini görüyoruz. Tüm bu verileri göz önüne alarak bugünkü toplantımızda şehirlerimizdeki mevcut uygulamayı bir süre daha sürdürme ve gelişmeleri yakın takip etme kararı aldık.
Milletimizin yeni normalleşmenin ilk heyecanıyla kurallara riayet konusunda yeterli dikkati gösteremediğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonra çok daha bilinçli ve dikkatli davranarak bu meselenin üstesinden hep birlikte geleceğiz. Vatandaşlarımızdan tedbirlere muhakkak uyarak hem kendi sağlıkları üzerindeki riski azaltmalarını hem de şehirlerini ve ülkemizi bu musibetten kurtarma mücadelemize destek vermelerini rica ediyorum.